Virat Sai'nin saç çizgisini sindurla dolduruyor. Sonali Bhavani'ye misafirleri çağırdığına ve diğer işleri hallettiğini söyler. Ashwini tören için modak yapacağını ve sabah 4'te uyanacağını söyler. Daha sonra alarm çalar ve Sai 4'te uyanır ve böyle ayrıldığı için kendini kötü hisseder ama Virat'ı özgür bıraktığını geri adım atamayacağını düşünür. Sai Virat uyurken sakladığı yerden valizi alır ve odadan çıkar. Devyani gelir ve Sai'ye bu görevde ona yardım etmeye hazır olduğunu söyler. Sai, çantayı kimsenin haberi olmadan bahçeye saklamasını söyler ve birlikte aşağı inerler. Bu sırada Ashwini, Virat ve Sai için Tanrı'ya dua eder. Sai, Devyani'ye biri geliyor mu diye kontrol etmesini, sonra kendisine işaret vereceğini söyler. Sai valizi bahçeye saklar. Sai, Devyani'ye yardım ettiği için teşekkür eder ve Devyani'ye sarılır. Devyani, Sai'nin Pulkit'le evlenmesine nasıl yardım ettiğini, aynı zamanda ona yardım ettiğini söyler. Sai, ona uyumasını söyler. Sai evi görür ve ne kadar acı çekerse çeksin gitmesi gerektiğini düşünür. Yeni başlangıcı için Tanrı'ya dua eder. Sabah olduğunda herkes hazırlıklarla meşguldü. Ninad, Virat'a nerede kaybolduğunu sorar. Virat hiçbir şey söylemez. Sani gelir ve Samrat'ın dönüşünden sonra her şeyin yolunda gittiğini söyler. Devyani, Harne ve Pulkit'in gelmesini bekler. Sai, Karishma'nın rangolisini över ve Mohit'in ona öğretmiş olabileceğini söyler. Sonali, Karishma'ya tören için bahçeden çiçek ve bitki getirmesini söyler. Sai, valizi bulacağı için Karishma tarafından yakalanabileceğini düşünerek endişelenir. Sai, Karishma'nın arkasından gider ve ona yardım eder. Sai, Karishma'yı çiçek getirmesi için farklı bir yöne gönderir. Devyani, Sai'nin yanına gelir ve durumu hallettiğini söyler. Mansi, Pakhi ve Samrat'a Rem ve Sita'ya benzediklerini söyleyerek iltifat eder. Tören başlar ve Samrat ile Pakhi töreni yapar. Samrat, Ninad'ın bugün Ganpati töreni söyleyeceğini ve Ninad şarkı söylerken, o zaman evde olmadığını şimdi bu yüzden şarkı söylemesi gerektiğini söyler. Sai, Ninad'dan rica eder ve Ninad kabul eder. Daha sonra Virat ve Sai birlikte tören yaparlar. Diğer aile üyeleri de teker teker töreni yapar. Peder Sai'ye herkese tören tabağını vermesini söyler. Sai, bunun son kez yapacağını düşünür ve büyüklere tören tabağını uzatır ve kutsama yaparlar.
Virat da kutsamayı yapar ve Ashwini Virat'a, Sai'nin saç çizgisini sindur ile doldurmasını söyler. Virat, Pakhi'yi kızdıran şeyi yapar ve Sai'nin saç çizgisini sindur ile doldurur. Virat, Sai'nin ona ne kadar değer verdiğini asla anlayamayacağını düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.